It Welcome to Derry'nin 3. bölümü heyecan verici bir başlangıç yapıyor. Soğuk açılış sahnesi, iki Pennywise döngüsü öncesine 1908'e geri dönüyor ve korkmuş küçük bir çocuğu bir ucube gösterisinin dehşetinden geçerken takip ediyoruz. Kısa bir süre sonra ucubelerden biri, sıska, zayıflamış yaşlı bir adam tarafından takip ediliyor ve ormanda onu kovalıyor. Welcome to Derry pilot bölümünün açılışı, mükemmel bir bağımsız korku kısa filmi ve tartışmasız dizinin şimdiye kadarki en korkutucu sahnesi. Bilgisayar efektleri çok dikkat dağıtıcı değil çünkü görsel efekt ekibi gerçek bir oyuncuyu güçlendirmek için bilgisayar grafikleri kullandı. Sıfırdan bir bilgisayar grafikleri canavarı yaratmadılar. Bu açılış, geçmişteki Pennywise saldırılarına sadece bir bakış değil, 1962'de devam eden anlatıyı önemli ölçüde derinleştiriyor. 54 yıl sonra o soğuk açılıştan gelen çocuklarla karşılaştığımızda, General Shaw'ın Derry'nin yerleşik canavarını bulup silahlandırmaya neden bu kadar kararlı olduğunu açıklamaya büyük katkı sağlıyor. Ayrıca James Remar'ın sert askeri bürokratını çocukluğundan kesitler ve hayatındaki en önemli ilişkilerden birini göstererek insanlaştırıyor. Geçen haftaki bölümün sonunda Lilly, markette gördüğü turşu vizyonunun ardından Juniper Hill'e geri gönderildi. Bu, Lily'nin gerçeği arayışının ciddiyetini artıracak ve hatta bize Stephen King'in Guguk Kuşu'na bir göz atma fırsatı da sunabilecek, oyunun kurallarını değiştirecek bir gelişme gibi görünüyordu. Ancak nihayetinde psikiyatri hastanesine dönüşü pek bir fark yaratmıyor. Hala günlerini okulda, akşamlarını ise arkadaşlarıyla ürkütücü olayları araştırarak geçiriyor.
Welcome to Derry 3. bölümde beklentilerimizi ortadan kaldırıyor.
Welcome to Derry'nin ilk bölümünün en etkileyici yanı, izleyicinin beklentilerini altüst etme becerisiydi. Yeni bir Kaybedenler Kulübü kurup, Pennywise tarafından kaçırılan kayıp bir çocuğun peşine gönderdi ve ardından son sahnesinde bu genç kahramanların ikisi hariç hepsini katletti. Ancak sonraki iki bölüm bu katliamın şok etkisini onları başka bir Kaybedenler Kulübü'yle değiştirerek baltaladı. Lily ve Ronnie, Derry'nin korkunç karanlık yüzünü araştırmalarına yardımcı olacak birkaç çocuk daha buldular. Böylece bu altüst olmuş beklentiler ortadan kalktı. Bu bölüm Chris Chalk'un canlandırdığı Dick Hallorann'ı yürüyen ve konuşan bir Paskalya yumurtası olmaktan çıkarıp hikayenin kilit bir parçası olarak tamamlamaya başlıyor. Süper gücü ona Derry'de gerçekten neler olup bittiğini görme yeteneği veriyor. Kayıp çocuklar, uçan canavarlar, ezici karanlık. Hallorann'ın Hannon'larla akşam yemeği, bu dizinin filmlerin yapamadığı şeyi nasıl başarabildiğini örnekleyen harika bir sahne.
Daha karakter odaklı, daha az korku odaklı anlar için yavaşlamak.
Derry'nin şimdiye kadarki en korkunç bölümüne hoş geldiniz.
Bölüm, çocukların paranormal aktivitenin fotoğrafik kanıtlarını bulmaya çalıştıkları bir mezarlıkta geçen heyecan verici bir doruk noktasına doğru ilerliyor. Bu sahne, It'in ruhunu mükemmel bir şekilde yakalıyor. Gerçekten sinir bozucu ama aynı zamanda çok eğlenceli. Ve bölümün tüyler ürpertici finalini hazırlıyor. Mezarlıkta yaşanan yakın bir karşılaşmanın ardından çocuklar fotoğraflarını banyo etmek için okulun karanlık odasına gizlice giriyorlar. Jenerikten hemen önce, resimlerden birinin arka planında selüloid kağıdı delen parlayan gözlerle bulanık bir Pennywise görüyorlar. O, bir palyaço. Korkunç açılış kovalamacası, Hallorann'ın ürkütücü vizyonu, mezarlıkta uçuşan hayaletler ve o son Pennywise fragmanıyla bu şimdiye kadarki Welcome to Derry'nin en korkunç bölümü. Dizi şu anda tüm hızıyla devam ediyor. Konu gelişmeye başlıyor, karakterler birbirleriyle tanışmaya başlıyor ve korkunç Pennywise ufukta beliriyor.